Arkadaşlar Rüya'yı dedesi sırtında taşıyor şu anda.
İlk orucunun şeyine.
Oruç tuttuğu için ilk orucunu tuttu.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de ilk oruç tutsam, sen de beni sırtına alsan.
Hadi bakalım. Aa, bir şey söyleyeceğim. Sıraya bakın. Size kuyruğu gösteriyorum. Şuradan devam ediyor. Bir de kuyruğu. Şeyin girişi burası.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki diğer taraftaki pideciye mi baksak acaba?
Bakalım gidelim. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne çekiyoruz?
Oruç vlog.
İlk iftar vlog çekiyoruz. Hazırsınız eğer dedim ve gittim. Arkadaşlar bugün ilk iftar vlog çekiyoruz. Biz iftarı büyüklerimizle beraber e, yapacağız.
Sabah sahura kalktım.
<laughs>
Bana nasılsın diye sormayın. Açım.
Canım yavrum benim.
Çok gergin.
Rüyanın ilk orucu biraz aç, biraz gergin ama
İkinci değil mi yani? Bir kere de sekiz yaşında oldu.
doğru, geçen sene de bir gün tutmuştu, doğru. Bu sene ilk günü tuttuğu için şey yaptım ben. Şimdi gidiyoruz. Öncelikle Ramazan'ın olayı nedir? Ramazan pidesi ki bayılırım kendisi. Öncelikle Ramazan pidesi.
Hurma da alalım. Hurma aşığım.
Hurma almış babaannenler.
Hurma babaanneleri almış.
Ben sordum, aradım şimdi.
Hı hı.
Dediler, dedi ki annem tatlı almayın, hiçbir şey almayın.
Ya ama tatlı alsaydık ya.
Ama almayın dedi, ben yaptım dedi, ne yapayım?
O zaman ziyan olmasın, doğru, almayalım.
Aynen.
Tamam.
Ee, pide alacağız.
Pide alalım. En sevdiğim.
Aynen.
Pide kuyruğuna girecek misiniz benimle?
Halanlar da geliyormuş Rüya.
Aa.
Yay!
Halı.
Halamlar oradaymış hatta, az önce konuştuk halamla.
E o zaman hadi biz de geç kalmayalım, çıkalım.
Evet. Dört tane pide. Pide sırasına gireceksiniz.
Tamamdır. Ya bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar
Daha önce siz pide sırasına girdiniz mi arkadaşlar? Ben çocukluğumda çok severdim.
ben hiç girmedim.
Rüya hiç girmedi. Rüzgar da hiç girmedi. Şimdi üçümüz beraber bir pide kuyruğu görelim de.
Bir, bir şey diyeceğim. Burada bir şey bulma şansı var mı on saniye?
<laughs>
İki tane top var arkadaşlar Rüzgar'ın cebinde.
Hayır, bunlar pip orada, bakın izleyin.
Ben de başka bir şey demedim ki, top dedim yani.
Hadi çıkalım.
Çeşidini söylemedim sadece.
Arkadaşlar pideciye doğru yola çıktık. Akşam saat altıyı yirmi geçiyor. İftara çok az vakit kaldı ama Başak ablamız güneş gözlüğü takmış. Ortada güneş yok gerçekten.
Arkadan vuruyor ama ben bir, bir şey söyleyeyim.
Şurada bak, şu binaya azıcık bir şey vuruyor gerçekten.
Ama arka taraf ya niye böyle yapıyorsun ya?
<laughs>
Gözüm acıyor benim özel araba kullanırken.
Ama gerçekten arkada çok güneş var.
Vallahi evet, bak şimdi geldi.
Geldi mi?
Evet geldi geldi.
Arkadaşlar ben ne yaparsam yapayım Can abinize yaranamıyorum ya. Ki
<laughs>
Pimpon toplarını aldım.
kendisi daha önce kapalı alanda güneş gözlüğü taktığım bir gün olmuştu senin. Hatırlar mısın bilmem.
Karda ka, sen.
Hadi bakalım. Aa, bir şey söyleyeceğim. Sıraya bakın.
Kuyruk çok fazla.
Çok fazla kuyruk var.
Arkadaşlar kuyruk buradan başlıyor. Şimdi size göstereceğim şeyin nerede olduğunu. Fırının nerede olduğunu. Eyvah.
Eyvah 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 eyvah. Kuyruğa bakın arkadaşlar. Kuyruk devam ediyor. Şimdi biz buradan sağa doğru döneceğiz. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar kuyruğu gösteriyorum. Şuradan devam ediyor. Bir de kuyruğu. Şeyin girişi burası.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki diğer taraftaki pideciye mi baksak acaba?
Bakalım gidelim.
Hadi gidelim.
Benim bildiğim birkaç pideci daha var.
Hadi. Burası da kalabalık sanki.
Buranın önünde kalabalık, çok araba var.
Evet. Trafik de var.
Evet.
Ondan mı acaba? Ama öbür tarafınki çok uzundu ya.
Çok uzun. Buraya bakalım. Burası olmazsa başka bir tane daha var bildiğim. Sizi oraya götüreceğim.
Emin misin?
Arkadaşlar mahallenin bütün pidecilerini gezmeye benimle hazır mısınız?
<laughs> Bak burada dörtlüleri yakmışlar.
Bak yakmış dörtleri. Ben de yakıyorum. Koyuyorum buraya.
Herkes buradaki şey değildir inşallah, değil mi?
Yok, onlar bence yani iftara yetişmek için gidenlerdir diye düşünüyorum.
Hadi inşallah. Şey diyeyim mi?
Burada da bayağı kuyruk var.
Burada da dehşet kuyruk var. Gel bakalım burası ne durumda.
En azından öbür taraftakinden burayı bekleyelim.
Daha mı az? Yürü bakalım bir gidelim ileriye doğru. Buranın benim için özelliği ne biliyor musun? Böyle tam böyle cadde üstü olmadığı için burası tam olarak.
Ne?
Şey yapıyorum böyle geliyorum. Sen de küçükken geliyordun buradan kendine ekmek alıyordun. Rüzgar mesela arabayı park ediyorum, o kendi gidip ekmek alıyor. Ama şu an koş koş pileri sıramızı kapmasın.
<laughs>
Bu sıra biter değil mi?
Bilmiyorum.
Ben de biliyorum, iftara kadar inşallah pidemizi almış oluruz.
<laughs>
Sanki bu sıra hiç ilerlemiyormuş gibi geliyor bana. Senden şey hissediyor musun? on beş yıldır buradaymışım gibi bir his var bende. Bu kadar yumurtalı pide sevdim. Herkes yumurtalı pide bekliyormuş biliyor musun? Sade içeride bekliyor. Kimse sade pide almıyor. Geç anneciğim, yürü yürü yürü.
Sıcacık hem de.
Sıcacık tabii ya.
Üstüne yumurtayı ben kendim sürerim.
Kendimiz koyarız nedir yani, haşlarız yumurtayı. Ne ya bu kadar yumurtalı yumurtalı. Bu kadar büyük sıra beklenir mi? Koş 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 koş. Neler oldu neler bilmiyorsunuz.
Herkes, herkes yumurtalı bekliyormuş. O kadar sıra yumurtalıymış.
O kadar sıra vardı ki biz en son dayanamadık. Tamam ben girdim direkt daldım içeri.
Ha. Ee?
Bildiğin gibi bak şimdi geçeceğiz yandan sırayı göreceksin. Arkamızdan da bir sürü gelen oldu. İnanılmaz bir sıra, tamam mı? Herkes bekliyor.
Hı.
Ben anlamadım. Yani dedim bu kadar pidesiz olamaz bir fırın dedim yani. Hiç ilerlemiyor kuyruk. Sonra gittim. Dedim ki abi dedim ne soğuk pide, ben herkes sıcak bekliyor zannediyorum. So Ay bu ne kocaman bir şey.
Hı.
Herkes üstüne sadece üstüne normal yumurta sürülmüş pide
Yumurta sürülmüş.
Evet.
istiyorlarmış.
Hadi bakalım hemen buradan soldan çık da biz bu trafiğe gir beklemeyelim yine.
Tamam şu sağdan bir sen bir benim beklediğim kuyruğu bir gör.
Niye bekledin peki? Direkt gitseydin.
Bilmiyordum ki ben anlamadım insanların yumurtalı pide beklediğini.
Bakayım kuyruğa. Soldan gir hemen.
Bak şimdi tam burada.
Sen bu soldan gir.
Sen bak buraya kadar.
Oo. Orada da yine kuyruk var. Her yer kuyruk.
Çok fena.
Hadi bakalım gidelim.
Çıkarken insanlar şey yaptım zannetmesin diye bağıra bağıra biz de yumurtasız aldık yumurtasız diye bağırdım böyle.
Şey diye bağırsaydın. Yumurtasız pide var içeride, isteyen alsın.
Dedim dedim. Ay dedim insanlar bekliyorlar yumurtasız pide var burada içeride dedim.
İyi yapmışsın. Hadi gidelim. Götür bizi artık.
Rahat ol, götürüyorum sizi.
sekiz dakika, on sekiz dakika.
on sekiz dakika kaldı, hadi geç kalıyoruz, çantayı tak.
Hadi.
Bunu böyle
İçeri girmemiz gerekiyor.
Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Bir saniye Rüya.
Ne oldu ya?
Rüya'nın evi çok dolu ya yazık.
Tamam.
Hem de oruçlu. Senin orucun şey olduğu için Rüzgar.
Bunlar ne? Orada büyük bir poşet var.
O anneme getirdim boş kavanoz falan. Tut.
Oo.
Anne ben tutmasam. Yardım edin.
Hiçbir şey yardım etmiyor.
Hayır, hayır, hayır,
İşte böyle olur.
<laughs>
yürü.
Allah Ramazan günü yardım etmeyene kabul edilsin.
Ver kavanozları da ben alayım bari.
Harbiden ben niye o kadar büyük bir şey alıyorum sen varken ya?
Evet.
Şimdi bendim ben bendim ben.
<laughs> Pideye şarkı yazdı.
Pideye şarkı yazar Rüya.
Hadi ver.
Ne?
Ver alayım.
Kemerim açıldı.
Son on yedi dakika.
Montumun kemeri
Ondan tutsan sanki daha sağlıklı gibi.
Aa bunları evet. Evet.
Aa.
Ve geldik. Nereye bakıyorsunuz siz?
Aa, uçağı.
Çok.
Uçak mı? Ha. Evet Rüzgar sendeyiz. Bu işler sende artık.
Baskın bakalım
Ya o toplar Allah aşkına ver bana ya. Yemin ediyorum.
Açıl açıl.
Ama açılmadı. Bir daha söyle.
Aa şimdi açıl.
Dursun abi geldi.
Dursun abi açtı, gördün mü? Annem dur dur dur. Artık az kaldı az kaldı. Sabret. Tamam tamam tamam.
Kamera
İçeride bir koku var değil mi Rüzgar?
bir de kokuyor.
Pide kokuyor evet burası.
Oh.
Ve geldik. Hadi bakalım geçin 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 geçin.
Sıcak
Biraz zor oldu ama.
Başladı. Oruç tutmalı. Sahura kalkmalı.
Yardımlaşma ayı. Ama böyle yardımlaşma ayı dedim ve aldı gitti hayatım.
Anneye yardım etmeli.
Sen yardım et azıcık bari. Salataları götürelim olur mu?
Tamam, Rüzgar nerede? Senin adamın o aslında.
Evet ya, bana yardımcı olurdu Rüzgar. Nerede?
Rüzgar seni arıyoruz.
Rüzgar salataları sen götür hadi. Annem yeme götür. <laughs> Annem annem. Ama böyle ilerleyemeyiz. Tut ve sofraya götür. Rüya.
Getirdin mi oğlum?
Aa.
Yedin mi? Hani sen de öğleden şey ikindiden sonra oruçluydun. Bozdun orucu.
Bozduk tabii.
Rüzgar salatadan yiyip geldi.
Hayatında da salata yememiş insan ya.
Vay, orucu, oruçluyum diyordu bir de öğleden sonra.
Ha, ikinden beri bir şey yemiyordu. Orucu salatayla bozdu.
Kız çalışıyorsun.
Ramazan ayı geldi. Arkadaşlar bu arada bizim halam bize hediye falan almış. Benim doğum günüm bugün.
Ne almış?
Anneme de almış.
Ne almış?
Ramazan hediyesi.
Vallahi.
Evet hadi gidelim şu Ramazan hediyelerini açalım o zaman.
Hadi açalım. Arkadaşlar Rüya'yı dedesi sırtında taşıyor şu anda.
İlk orucunla şeyine.
Oruç tuttuğu için ilk orucunu tuttu.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de ilk oruçlusam, sen de beni sırtına alsan.
Ablam taşısın seni.
Sen taşı beni.
Hadi hadi.
Sana, sana yakışır.
<laughs>
Ay heyecan yaptım.
Ay evet Ramazan hediyeleri.
Heyecan yaptı hediyeler gelince.
Ya ablam bu arada çok böyle şen. Teşekkür ediyorum kendisine. Buradan da teşekkür etmiş olayım.
Sana da mı almış?
Yılbaşı ol. Bana alması gerek yok ki. Yılbaşı olsun Ramazan. Aa bana da almış.
Ay şuna bakar mısınız?
Bunların ya.
Çarıma bakar mısınız? Hepsi benimmiş bunları bu kutunun.
Ona. Ne diyorsun?
Hepsi benimmiş, halam öyle dedi.
Aç hadi o zaman.
Açın.
Benim çok güzel değil mi ya?
Bu ne?
Arabamın aynısı minik minik.
Aa!
Sende neler var?
Ay.
Neler var?
Ay bayılıyorum.
Bunu da
Charmlar var. Bir de çanta var. Çantaya bakıyorum.
Oo.
Bu ne? <laughs>
Oo, şapka bakayım.
Ay ben onu biliyorum galiba.
Bir bak bana. <laughs> Çantan da R.
Çantam nasıl? Şekil. Müşteri.
Gördün mü şapkayı?
Ya şapkada bir R harfi var. Ay bir de etrafına bak simli.
Baksana bu ne?
O ne biliyor musun? O bayılacağım bir şey.
Bu ne?
Ama şu an pili yok zannediyorum. O böyle dolanıyor değil mi kendisi? Yerden kalkmayan bir top.
Hayır hayır, o havalı vuruyorsun böyle şey yapıyor, gidiyor. Hoppa.
Halıları, halıları kaldırma. Evden halıları sakın kaldırma. Allah'ım sofranın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Sarmalar, börekler, fasulye, pilav, mis gibi mercimek çorbası geldi. Salata tabii ki de en böyle... Bu da arkadaşlar Mardin yöresine ait içli köfte. Onu da yiyeceğiz biraz sonra. Daha ne yemek geliyormuş. Allah'ımdan daha ne gelebilir ki? Hadi o zaman yavaş yavaş sofraya geçelim mi? Ezana çok az kaldı. Bir şey söyleyebilir miyim? Hediyeler bitmiyor arkadaşlar. Bitmiyor.
Bizim arabayı gördünüz mü?
Rüzgar saatin çok güzelmiş. Ana yemek de geldi arkadaşlar. Bakalım yavaş yavaş başlıyoruz yemeğe. Rüzgar çantan çok havalı, bir de şapkayı tak.
Bir de şapkayı tak.
Olmadı, dur arkasını geçiremedin. Ha. Bakayım. Çok güzel. Rüya sen de tak.
O benim bir şeyimi sakladım. Ver be.
Hayatım sen biraz bozulmuş gibisin, sana bir şey alınmadığı gibi.
Ya ben çektim.
Çok güzel oldu ya. Sonrası spor olarak Transformers'ı nasıl açıyoruz Rüzgar onu?
Dur dur iki dakika ver.
Göster bize şimdi.
İki dakika vererek dur.
Hayatım bu arada saatin de çok güzelmiş, çok yakışmış. Sana hiç hediye alınmadı diye Rüzgar'ın hediyesine konduğunu gördük, gördük.
Arkadaşlar bir bakın burada olmaz.
Evet arkadaşlar bakıyoruz şimdi.
Ha, olmaz.
Nerede, nerede olacak? Geliyorum.
Şurada olur.
Duvara mı çarptıracağız?
Burada.
Tamam yap bakın bir.
Üç, iki, bir.
Ve açıldı. Bakıyoruz. Mükemmel. Robot olarak hareket ediyor mu peki? Gidiyor mu?
Tabii ki gidiyor. Gel.
Görmüyorum. Aa! Perdelere çarptı hep. Peki bir de öbür hediyemizi bakalım mı?
Ay bakalım.
Hadi ona da bakalım. Arkadaşlar o dehşet. Allah! Kırmayalım, dikkat edelim.
Dur dur dur.
Ha.
Dik kırma.
Ha, koyuyoruz kendisi. Dokunduğumuz anda harekete başlıyor arkadaşlar ve havalanma ihtimali yok. Evin içinde bir şey kırmıyor. Hadi at paslaşalım. Paslaşalım biraz hadi.
Hava veriyor altından hava. Bak şimdi kral.
Beni kral mı? Kraliçeyim ben. Allah gitti.
Gitti canım.
Gol atan kaleye diyecektim, gitti.
Merak etme sen.
Heh. Hazır mısın?
Gol atan kale.
Gol atan kaleye. Wow. At bakalım. Oo!
Anne dur, anne bir şey söyleyeceğim.
Gidiyor, gidiyor.
Anne.
Bütün eşyalarına kondun. Bakayım bunlar ne? Ya bunlar çok güzelmiş. Kalem mi bir de bunlar?
Onlar bir tanesini de bana verdi. Be, onlar benim değil ya, babamın.
Kimin bunlar? Ablana mı ver?
Babamın.
Baban?
Babamın.
Babana mı verdin?
Hı hı.
Gerçekten. Saat kimin Rüzgar?
E, o da babamın.
Oğlum sana alınan hediyelerin hepsini babana vermişsin sen. Bu da çok güzelmiş.
Bu, bunu vermedi.
Bu da benim olsun mu? Tornavida şeklinde.
Bir tanesini bana verdi çünkü onun üstünde elmaslar var. Hayır ver çabuk onu ver.
Hediyelerini başkalarıyla paylaşmak konusunda birazcık şeysin.
Ya o benim. O benim.
Bence babanla gereksiz paylaşıyorsun. Ramazan'ın ilk gününün ilk iftarını yapmış bulunmaktayız. Eve geldik.
Saat kaç biliyor musunuz?
Saat kaç söyle bakalım.
on bire on yedi geçiyor.
Evet, Rüzgar şu an saatinden bize baktı. on bire on yedi geçiyor. Bayağı geç kalmışız. Bugün günlerden cumartesi ve de ilk iftarımızı yaptık. Rüya ikinci orucunu tuttu ama bu senenin ilk orucunu tuttu. Nasıl geçti anneciğim orucun?
on bir on bir dakika geçiyor.
Aç. Biraz zor mu geçti?
Olsun çok şükür. Rüzgar sen neler?
Ama çok güzel hediyeler aldım.
on bir oldu.
Evet gerçekten.
Hayır, onlar benim, onlar benim.
Evet bunlar Rüzgar'ın. Rüzgar bu sefer hediyelerini biraz paylaşmıyor galiba. Rüzgar senin için nasıl geçti Ramazan'ın ilk günü?
Arkadaşlar bu kadın için mi yoksa erkekler için mi?
Anneciğim bu tarz şeylerin kadın erkeği olmaz.
Evet.
Ramazan'ın ilk günü nasıl geçti onu soruyorum ya.
Aa, çok iyi bir oyuncak var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ramazan Rüzgar'a çok uğramadı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
on bir otuz geçiyor.
Rüya nokta Sedalı'yı unutmayın. Bay bay.
on bir otuz geçiyor.